Buradan bir manayla falan başlayaydım iyiydi. Negatron mu? E alalım bari. Kameramı da takayım da. Kamera var var ya. Ee, ama takmadım daha. Niye güldün ki kamera olmamasına? Kamera yere düşmüş. Bir saniye. Çık buradan. Heh. Öyle yapabilirim sanırım. Buradan ne attı bana? Bakalım. altı güç kadehi deneyeyim. Peki. Mana. Tamamdır. Açtım kamerayı da. Her şey okey. Tek kılıcı. Shojin'imiz var demek bu. Vayne, Viktor. Şimdi şöyle bir şey var. Vayne geldi. İki tane Vayne'im var. Viktor'um da var. Bunu sal. Seti al. Buradan para atarsa eğer ki hem Viktor hem Brand'i alacağım. Para atmasa sadece Viktor alacağım. Unutulmuşu açacağım. yirmi sekiz Nisan'da aynen. Bir su doldurayım da. Dur. Para attı lan. Aha. Alamadım. Pingine tüküreyim. Pingine pingine. Bak. Gitmiyorsan Draconic gidebilir miyim? Vallahi gitmeyi düşünüyordum ama sen bilirsin. Git istiyorsan. Arkadaşlar yazıyorsanız chatten yazın da. Buraya odaklanmak istemiyorum. İki tarafa bakmak zor olur. Hadi bakalım. Dereye geleyim mi? Gel gel. Neden neden olmasın? Gelebilirsin tabii ki de. WoW artı tek kalıcı. Ee, tek kalıcı. Katarina Zyra. Zyra Zyra. Ama Udyr'ım yok bu sefer de.
Dans edelim.
Um, tamamdır. Şu an güçlüyüz. Viktor daha güçlü aslında Zyra'dan şu anda. Viktor'a belki kadeh taşıtabilirim bu oyun. Bakalım deniyoruz. Tamam. Bistan. Warwick'i çok sev sevdim ya. Şu, şu sette. Erken oyunu gerçekten güzel taşıyor. Aa, Killua Zoldyck karşıda. Heh.
Abi bak bugün şimdi dışarıyı gösterebilsem size gösterirdim uzansaydı ama saat bir iki gibi falan uyandım böyle. Gece sandım. Harbiden gece sandım. O kadar kasvetli ve ağır bir hava var ki İzmir'de. Çok leş ya. Leonia hoş geldin. Aa, burayı kaybederim muhtemelen. Hellion öyle de güçlü. Bir de Ziggs, ay Ziggs demişim. Cannon var. Artı Ziggs iki var abi. No father no. Burayı kaybettim sanırım. Dur bakayım. Bam. Zay Abi Cannon geldi oradan da stun attı ya. Helal olsun ya. Helal olsun yemin ediyorum. Şuraya da bir stun. Kazandım. Hehe. Güzel. Zyra O P. Bir de Draconium açık olsaydı of. Calypso aldı manayı. Oğlum ihtiyacın yok manaya. Neden alıyorsun? Calypso. Vayne neyse. İlla ki vardır. Bir bahanesi vardır.
Kimse yayımdan kaçamaz.
Ee, bir abi. Aleykümselam hoş geldin. Yok chatte. Yo yo buradan yazmıştı da herkes bende mute'lu, o yüzden görmüyordur. Bilmiyordur herhalde. Yapacak bir şey yok, alsın abi. Oyun niye Türkçe? P B A'de değil misin? Evet P B A'deyim ama P B A'de dört beş gündür Türkçe e, olarak oynanıyor oyun. T R'ye geçince gözümüz kanamasın diye P B A'den çıktıktan sonra böyle oynuyorum. Alıştırıyorum kendime. Güzel dört win streak. Ha, kesin bir de gelir win stream alır. Hem manamı aldı hem win stream alsın. Bari kazandık. Nice. Enteresan ki bir kişiyi bile kesemedi. Bayağı güçlüydü aslında. Ben burayı kesemeyebilirim. Nidalee Pantheon. otuz dokuz. Bunu kırk yapmak için kullanırım. Ki muhtemelen para atar buradan da. Genelde bir eşya atıyor artık buradan. Atmadı mı? Attı. Neyse sıkıntı yok. Jax'i alırım.
Ha. Güçlü burası. Bakacağız. Ashe'in ultisi de geldi ama. Tamam ya, kazanırız herhalde burayı. Bam. Aatrox'a stun gitmiyor sadece, o sıkıntı ama sıkıntı da yok gibi bir şey. Çok da iş yapmadı Aatrox. Aa, tutmadı buna stun. Lol. Canım aşırı Jax kere çekti. Oyna. Oy, çok iyiydi. Güzel güzel, sağlamız. Ben Jax oynamayacağım. Oynayan, eğer ki şu anda oyundaysan, lobideysen oyna.
Bana nerede ihtiyaç var?
Ne zaman patlayacak ya? Merak ediyorum ne atacak diye. Diğer el patlayacak. Onu anladık zaten. Yerinde duramıyor. Ben bu el Zyra'yı şöyle oynayacağım. Heh. Selamlar Dark, Dark Valley, hoş geldin. Bakalım Yasuo çalışacak mı burada? Çalışması işime gelir şu anda açıkçası. Ee, çünkü ikinci seviye bir karakter. üç paralık iki seviye bir karakter. Ya bulmuşken almamazlık saçma olurdu. Baksana zaten hani bayağı iyi iş yapıyor şu anda. Yasuo güçlü çar ya. Ben beğeniyorum. En azından full eşyayken vurduğunu indiriyor. Böyleydi. Böyle de iyi iş yapıyor. Aleyküm selam, hoş geldiniz. Zyra iki. Patladı, ne veriyor abi? Bam. Ne verdi? İki tane eşya verdi. Hmm. Yani çok da istediğim gibi değil ama razı olsun diyelim. Ne diyelim? Bir şey diyelim buna. Bam. Tamam, belki düzelir. Zyra iki bu arada bayağı iyi. Bu oyun bir şey üçleriz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu oyun bir şey üçlenir. beş paralık falan. Garen olur. Volibear olur. Kindred olur. Kayle olur. Bakacağız. Şimdi de kırmızı görünüyor. Shadow Zeroth. Yani bakılır ona. Ben buna A P eşyası falan yapmak istiyorum da. O zaman Vayne. Peki. Ee, bir tek kılıcı daha bulursam çift zeka ile oynarım. Hiç atak speed'li bir ee, şey denemedik. Zyra denemedik. Full atak speed olan.
Ashe.
Kimse yayımdan kaçamaz.
Ayşe iki mi? Evet, Ayşe iki. Öyle de iyiyiz bence. Um, Vayne'i saldım. Burada level basmalı mı? on iki altın istiyor. Bence basılır. Çünkü üç buff, iki buff birden açıyor arkadaşlar. Win alamazsak hem kırk gold olmuş olacağım. O diğeri salarım. Hem de tatlı tatlı takılmış olurum. Bunu buna vermeyeceğim şimdilik. Kalsın böyle ama bow'u sana verebilirim. Takıl. Ölme. Tamam. Bir tane zeka yeterli. Sen bir tane yerim var. En azından Warwick birazcık dayanıyorsa dayansın arkadaşlar. Yiyorsam da az yiyeyim yani hasarı. Hop, attı stun'ını, helal. Çok iyi. Bunun da zırhı kırıldı zaten. Yasuo mahveder bunu. Bir de gerçek hasar veriyor ya Yasuo. O çok iyi. Hem Lejyoner açsa hem de unutulmuşu. Lejyoner de iyi aslında. O yüzden Yasuo'yu kullanıyorum ya. Ashe'ten çok. Yasuo daha çok iş yapıyor yani bence. Bakayım. Evet, yani Yasuo daha çok iş yaptığı için böyle daha iyi bence. Bunu satarım win alırsam. Hatta win almasam da bunların ikisini satarım. Alırsam da bunu satayım. Sonra Udyr bulamıyorum. Hatırlıyorsunuz değil mi? Heimer bulmuştum. üç dört el falan Udyr bulamadığım için iki üç tane yumurta kaçırdım. üç dört tane pardon. yedi level'da giderim Heimer falan bulurum. Ya tabii ki de alışmıştık ama şöyle bir şey düşün. Set üç buçuğa da çok alışmıştık. üçe de çok alışmıştık. ikiye de alıştık. bire de alıştık ama bazı şeylerin değişmesi lazım. Şimdi sen bir sene iki sene boyunca set dört buçuk oynamak ister misin? Bence kimse istemez. Yapabileceklerinin sınırı var ki biz o sınırı çoktan aşmıştık. Çoğu oyuncu aşmıştı. Her şey üç abi. Her şey üç. Bir şeyi demek istiyorsak böyle devam. Devam. <laughs> Hoş geldin Magnus. Bir tek kılıcı verir mi ya? Vermedi. Fuck. Negatron da olur. Tek kılıcı da olur. Cursed. Ne yaparız? Vel'Koz. Bir set daha. Bekleyeceğim. Şuradan gelen eşyaya göre karar vereceğim. Benim için diğer Karma carry oynar mısın? Tabii tabii oynarım. Dün Karma'yı beğendim ama Karma'yı doğru eşyalarla çalıştırmak lazım Magnus. Yani nasıl diyeyim? Bence Karma'ya Cursed bir civa vermemiz gerekiyor. Hiç stun yemezse Cursed civa, ee, Hextech ve Spellcrit olabilir. Bilmiyorum, belki Spellcrit, Hextech'e gerek olmayabilir. Mavi de verebiliriz. İyi, Ashe ilk stun'ını yedi. Kennen öldü. Kennen demişim. Kled öldü. Kled, ay Kennen öldü. Kennen ne Kled'i ya? Oğlum benim niye bu kadar kafam karıştı bugün? Magnus geldi. Heyecanlandım.
Hex vermeye gerek yok bence, öyle mi? Doğru. O da doğru. Kalkan alıyor ya ekstra, o yüzden diyorum. Stick my digidong. <laughs> Her şeyi üçlemeye çalışıyor adam. beş level elli gold artık düşse iyi olacak sanki gold'dan. Ha, bu eşya güzel. Bu eşyalar güzel ama şöyle yapalım. Victor. Bir Abomination falan gelirse Vayne'e gitsin. Vayne yerinden kıpırdamadan vuruyor da Draven yerinden kıpırdıyor. Hmm. Bak. İyi işte bak. Bu güzel oldu. Bam, bir stun. Buna bir stun daha gelirse kazanırım. Güzel. Gerçi dur bakayım, kazanabilecek miyim abi? Adam canını fulluyor sürekli. Draven'a bak lan, nasıl iş yapıyor. Teşekkür ederim babacığım. Ha gayret. Lol, kaybettim. Galiba. Ha gayret. Hadi. Helal oğluma be. Hayır, beraber oynayamayız muhtemelen çünkü rank kasacağım. Aynı rankta olmaya çalış. Beraber aynı oyuna denk gelirim. Olur mu? Sal, bir tane o diğeri yetiyor. <laughs> Bir tane daha verdi. <laughs> Siktir git ya, nasıl oyun bu? Ee, level almam lazım benim. Bu üç olmayacak. V V V V. Zümrüt kolcu gece getiren. Bence böyle güzeliz. Ha? Win alırsak gider. Win alamazsak gider pardon. Draven taşıdı az önce, evet. Draven bayağı iyi taşıdı hem de. beş K ne abi? Eşyasız Draven. Güzel stun Zyra, helal. Şu an Zyra'nın ultisi bayağı iyi vuruyor. Yok, yemeyeceğim baba. Yemeyeceğim, siz yiyin. Tokum. Sonra. Aa. Yemeyeceğim. Ay çok sıcak. Oğlum. <clears throat> Neyse. Tek kılıcını aldım buradan. Diğer el ne yapacağımız belli zaten. Oyuna girmeden önce. Şu bir. Şu iki. Tamamdır. Tamamdır. Güzel. Ne yapacağım? Bu arada Heimer bayağı güçlü oldu. Yani beş yüz altmış vuruyor abi ultisi. Dur bakalım, dokuza kadar hiç kaybetmeden çıkarsam kesinlikle bir şey üçlerim zaten. elli gold üstü çıkarsam. Allah'ım ne olur be. İlk, ilk oyundan böyle başladık. Hayda Trundle Reis. Tamam tamam kazanırız burayı. Herhalde yani. İyi, kaybettim. No.
Okey, olur olur. Olur öyle. Ben Heimer'ımı buldum, devam. Bombardımanlı Yasuo. Ya sanmıyorum ya. Sanki kötü olur gibi geldi bana. Viego. Unutulmuşu da açıyor bence. Güzel. Bence Zirot. Daha eşya çıkacak arkadaşlar buradan. Eşyaları bekliyorum. Bakarsınız Hextech falan yaparım buna. Ya da ne bileyim. Buna zeka yapılır mı acaba ya? Zyra'ya. Zyra'ya zeka bile verebilirim ya şu anda. Bilemedim. Altan bilemedim. C'yi de verebilirsin bu arada Karma'ya. Bilmiyorum. C'yi pek ta... Gerçi dur bakayım. Şey C'yi verebiliriz Magnus. Ee, Cursed C'yi verebiliriz değil mi? Zaten manaya ihtiyacı yok abi. Auto atak da yapmıyor. Sürekli ulti sp- spamliyor. Aa çok iyi. Blue G A artı Spell Crit. Oha çok mantıklı biliyor musun? Bayağı mantıklı. Tamam tamam deneyelim bunu. Bak bu build'i böyle oynayabiliriz ilk başta. Bakarız sonra. Çok zekiyim. Zekisin zekisin aferin. Beynin çalışıyor. Zyra üç olacak. Güzel. Sett artık sana karşı bir umudum yok. Dünyaya karşı nasıl umudum yoksa sana karşı da bir umudum yok. Tek kılıcı, Nocturne, eldiven. Aa, <laughs> o zaman ne yapıyordu? Evet abi. Şimdi Zeke görüyoruz galiba Karma'ya burada. Karma'ya demişim şeye buna. Yapacak hiçbir şeyim yok. Teemo geldi. Arkadaşlar ben başlıyorum müsaadenizle. Teemo üç yapıyoruz. Hadi bakalım. Alan <laughs> Teemo alan gay mi? <laughs> Hadi oğlum öyle. Linçleneceğiz sonra. Güzel. Şu an güçlü gibiyim. Bam. Teemo. Teemo iki yaptık mı? Tamamız bu arada. Teemo iki taşıyor direkt. Hadi bakalım arkadaşlar. Teemo'yu üçleyebilecek miyiz? Onu merak ediyorum sadece. Neeko gelirse iyi olur. Ya da ortadan Teemo çıkarsa. Burayı yenemiyorum lan. Hasar yemiyor adam. Lol. Sett kır şunların zırhını. Yani evet Nautilus'un zırhını kırdık ama yendik tamam. Heimer ulti açtık attıktan sonra yenebiliyoruz. Güzel. Kaç süvari bu? altı, dört mü? Evet dört süvari dört şövalye. Normal yenilmiyor biliyorum. Ver abi Neeko'yu. Bam. Bu ne? Fuck. Heimer. Oh baby. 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 Toplayayım mı beş paralıkları da? Zyra'yı salsana. Neden? Zyra salsa. Bir şey diyeceğim. beş paralıkları toplayayım mı Garen ve bunu? Çünkü gelmeyebilir Teemo. Geçen gün yaptık o geldi başımıza. Alıyorum abi. Hiç affetmem yani alıyorum.
Hı. İşte zurnanın zırt dediği yer burası arkadaşlar. Ashe ultisi. Zyra stun'ı. Viego ultisi. Ashe öldü. Tamam, Viego ultisi gelmeden öldü. Yok ettim. Topla topla. Yok oğlum öyle bir şey. Abi Kızılderililer Türk, Türk diyorlar, doğru mu? Oğlum birini yalnız ele geçirdikten sonra Viego yüzde sıfır can kaybediyor karşıdaki çalınan rakip. Yani full Viego'nun yanında duracak ve Viego kaç kişi ele geçirebilir düşünsenize. Yapılabilir. Deneyeceğim abi. Deneyeceğim. Teemo atmıyor çünkü. Teemo ile Zyra'yı yer değiştirsek olmaz. Zyra C C atıyor ve attack speed'e ihtiyacı var. Zyra'nın C C'si taşıyor benim, Teemo değil. Güzel. Burayı kaybettik galiba. Lan Ashe! O neydi? Aa, ben aratıyorum galiba elli gold altına düşüp. Neeko bile atmıyor çünkü. Ashe ne yaptı? On, oğlum pink bizde var, onda yok. <laughs> O kadar. Kyle kalmazsa neyi alayım? Kyle güzel de. Ha. <clears throat> İçimden bir şey dedim ama inşallah duyulmamıştır. Para. Yani bu Teemo her türlü vuruyor. Hem Teemo üç hem Heimer üç. O da olabilir. Birini parayla birini canla alıyorsun sonuçta. otuz gold'um var hala. Bence çok güzel rolledim. Garen iki. Şu an iyiyiz ya. Calypso yenilmezse iyidir. Yenilmeye de iyiydi. Neyse sıkıntı yok. Çok canı gitti bir de yani. Ben aratıyorum bu arada. Oynayan var mı abi? Burada beş paralık bir şey yok. Burada da yok. Burada da yok. Harikasınız lan.
Her yol
Bizde biter.
Her yol
Bizde biter.
Alayım mı? Alınmaz değil mi bu da? Tamam, yirmi gold faizi burada da. O burası beni yendi galiba. Hmm. Yapacak bir şey yok. Dur bakayım, Heimer ultisini attı ama yemedi. <clears throat> Güçlüymüş Vel'Koz. Teemo. altı tane Teemo. otuz altı can. Bunlardan ümidim var. Sadece şunlardan dolayı yani, o kadar. Hadi bakalım. Ver buradan bir şeyler. Ne var? Neeko yok mu Neeko? Yok değil mi? Allah kahretmeye. Hadi bakalım. İki tane Teemo iki. A D Teemo neden? E, o eşyalar vardı, onu verdim. Hadi abi be. Gelsin şu Teemo'lar. Aa, Garenleri saldım. Gold faizi lazım. Çıkar Teemo'ları. Gerek yok. Kaybedemem çünkü Teemo almak için daha bana on sekiz can... Pardon. Evet, on sekiz can lazım. O yüzden kaybedersem Teemo işleyemiyorum arkadaşlar. Neeko'nun da olmadığı için. Burayı zaten kazanamadım galiba ha. Evet. G G. Üçleyemedik galiba Teemo. Yapacak bir şey yok. on yedi canım kaldı. Teemo üçleyemiyorum. Neeko vermezse üçleyemem. Yok, vermedi. Son bir Heimer.
Işığın önünde diz çök.
Heimer üç. Ee, bir tane Neeko atarsa Teemo'yu üçlerim. Yerden arkadaşlar Teemo kalırsa salsanıza. Calypso, Totisme. De Calypso lütfen kazanma be reis. Kazanırsan üçleyemiyorum. Sur ver lan kazanırsan. <laughs> üç. Oy. Heimer. elli sekiz K hasar. İnşallah üçleyemezsin. Üçledik ya oğlum işte. elli sekiz K ne lan? Oha. O da iyiymiş reis. Dönmüyor lan. Dur bakayım, Heimer alıp beş paralık bir şey. Heimer'a gerek yok da. Karayel almayın lan sakın. <laughs> İçimden geçersiniz. Ya Teemo üçleyemeyeceğim. beş canım kalacak. Mühü.
Bu biraz yakıcı.
Neeko atarsa ancak öyle arkadaşlar. Başka şansımız yok. Erkenden ulti atsın diye böyle koydum. Stun yemiyor ya. Wow. Allah'ım ne olur bir Neeko. Lütfen. Teemo üç artı Heimer üç yapacağım lütfen. Fuck. Can arttıran bir şey yok mu? Kardeşim keşke olsa. İki tane spatula birleştiririm, can arttırır belki. Niye arıyorsun ki? Bulsan bile alamayacaksın. Bir umuttur yaşamak be Valencia. Bakalım Heimer ultisi geliyor. Bam. Bok gibiydi. Neyse bir ulti daha atar böyle. Umarım elenmezsin Toti. İyi güzel. Hadi abi Neeko be, Neeko be. beş candan alınıyor, can gitmiyor. Emin misin Moti? Ha? Allah'ını seven patlasın. Neeko verecek. <laughs> Ağlayacağım. <laughs> Ölmesin diye bok gibi attım. <laughs> Allah'ım şu patlasın, Neeko verecek oğlum. Şu şu ya. Bam. Neeko be. <laughs> Ha, hem Heimer üç hem bu iş. Tamamdır abi, devam. Süper.
Belki Garen de üçlerim. Ha, bokunu çıkarayım mı? Bu videoda izlenmezse artık hani gerçekten bir şey bilmiyorum. kırk iki tane mantar. Atar mı acaba lan? Bir de atamıyormuş. Ne gülerim. Bam! Boom! <laughs> Çok keyif alıyorum şu an oyundan. Hayattan keyif alıyorum. iki yüz k mı diye diyor, yirmi k mı? yirmi k. Elenme. Elenme ne olursun elenme totesime. Bir el daha. Allah'ını seven bana bir el daha oynatsın. Hi YouTube mu? Tabii ki de hi YouTube. No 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 no. No no no. Hayır hayır. Hayır hayır. Okay. Arkadaşlar hem Teemo üç hem Heimer üç bence güzel bir oyundu. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olup bir de like atarsanız. Ay bu giriş, bu, bu sonu yapmayı böyle zevkli zevkli özlemişim. Like atarsanız bile çok memnun olurum. Bir sonraki videoda muhtemelen görüşürüz. G G's.